Evet arkadaşlar, burası Welcome to Suriye. Suriye pazarı burası. Bit pazarı eski adıyla. Burası da pazarın girişi. Size şöyle yavaş yavaş göstereceğim. Sağda solda böyle ikinci el çalınmış her türlü elektronik eşya var. Yani aslında burada Teknosa'da, Media Market'te bulamayacağınız birçok elektronik eşyayı uygun fiyata bulabileceğinizi söyleyebilirim. Evet, ne kadar sağlam çıkar, ne kadar çalışır onu bilmem ama bakın şu taraftan da bir yol gidiyor, şuradan da bir yol gidiyor. Yani bütün caddeyi kaplamış durumdalar. Burası Adana'nın merkezinde bir yer. Yanlış anlaşılmasın. Öyle uzak yerler falan değil yani. Tam olarak Adana'nın merkezi. Çarşının hemen arka tarafı. Bakın burada dikiş makinesi var, şarj aletleri var. Her türlü alet, edevat bulunur. Eskiden bit pazarı olarak bilinirdi. Hala bit pazarı olarak biliniyor ama daha çok Suriyeli mültecilerin mekanı diyebiliriz. Bak şöyle her türlü elektronik araç mevcut. Uygun fiyata. Sırf gezmek için gelinir bir kez. İnsanlar buraya pek gelmez ama pazar günü Adana'daysanız mutlaka öyle bir gelip bir tur atmanızı tavsiye ederim. Değişik bir ortam. Gel abi gel. Yoğunluk oldukça fazla. Maşallahı var. Eskiden ufacık bir alandı. on yıl önce, on beş yıl önce bit pazarı iken. Ama şu anda şu Suriye pazarı olduğu için Suriyelilerle beraber pazarımız oldukça büyüdü. Buradan bir gün alışveriş yapmak lazım. Hiç yapmadım. Biz motorla gezip videoyu çekiyoruz.
Belediye bunları kaldırıyordu zabıta ama demek ki zabıta da gözükmüyor bu sıralar. <clears throat> Zabıta bayağı bir uğraştı fakat baş edemedi. Gerçekten güzel pazar ya. Hafta sonu gelip gezeceksin. Burası yoğun bir nokta herhalde. Trafik tıkandı. Böyle tüm Adana bu şekilde. Pazar günleri. Adana'nın arka tarafları. Güney Adana'ya gelirseniz böyle görürsünüz. Acaba yanlış mı yaptık gelerek dedik de artık girdik zaten. O ne lan? Burada bile ayakkabı iki yüz liraysa. Şöyle bir kazaya belaya karışmadan şuradan çıkabilseydik iyiydi. Yani dediğim gibi burası eskiden küçük bir alandı ama yani bir sokaktı. Şimdi bütün sokak, bütün Güney Adana böyle. Bak şu cadde, şu cadde, hangi cadde varsa biraz Hindistan'a benziyor. Bak şöyle. Vallahi her, her gördüğümüz yere de gidemeyiz. Burayı da Adana'da gelmeyen de çok insan var. Yani onu da söyleyeyim yani. İnsanlar bilmiyorum, pek gelmez bizim Adana'nın insanı da. Yani insanlar tabii buradan ikinci el eşya almak istemeyen buraya gelmesin. Ama uygun fiyata da her türlü parçayı bulabilirsiniz. Onu söyleyeyim yani. Aklınıza gelebilecek her türlü eşya var burada.
Bunlar bu tarafta yolu kapatmış neredeyse. Yol yok. Burası ucuz mu nedir? Abi kusura bakma. Tamam, sokaktan çıkarsak başka sokağa girmeyeceğiz. Yeter. Size Suriye pazarını gösterdik. Suriye'yi gösterdik. Welcome to Suriye. Artık çıkacak nokta arıyoruz. Yani gerçekten bütün Güney Adana bu pazarla dolmuş. Şuradan bir yola çıkalım. Zabıta bunlarla baş edemedi anladığım kadarıyla. Belediye böyle bunları kaldırmak istiyordu ama pek de başarılı olamadı. Bakın şurada polisimiz güvenliği de sağlıyor yani. Öyle bir durumda var. Herhalde baş edemeyince bari güvenliği sağlayak dediler.